Profesör Doktor Muhammed Emin Akkoyunlu, Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Ee, aynı zamanda uyku departmanı sorumlusuyum. Uyku sırasında gece ne oluyor? Aslında hayatımızın üçte birini kaplayan uyku gizemli bir dehliz gibi görünmekle beraber son dönemde yapılan çalışmalarda tamamen bize açılmış durumda. Aslında uykuyu sadece dinlenme safhası olarak değerlendirirken bizler yapılan çalışmaların sadece bir dinlenme değil, aktif bir yenilenme fazı ve rejenerasyon fazı olduğunu gördük. Gece boyunca olan o hareketlerin aslında gün içerisinde yapamadığımız bazı davranışları ve bedensel fonksiyonları gece uyguladığımızı görmüş olduk. Öncelikli olarak şunu söylemek lazım ki aslında beden iki faz üzerine çalışmakta. Bir tanesi sempatik dediğimiz mod, diğeri ise parasempatik dediğimiz mod. Bu arabaların aktif sürüşleri veya e, yumuşak konforlu sürüşleri gibi bir evre oluyor. Sempatik dediğimiz mod savaş, kaç, korun modu aslında. E, parasempatik dediğimiz ise artık dinlen moduna geçiyor. İşte geceleyin parasempatik modun hakimiyetini görüyoruz. Buna bir hazırlık safhası var. Öncelikli olarak e, bizim hormonlarımızda gün içerisindeki bu stres hormonlarında azalmalar meydana geliyor. Kaslarımız biraz daha gevşemeye başlıyor akşam saatlerinde ve ışığı görmediğimiz zamanlar, ki burada önemli olan şey güneş ışığıdır. Güneş ışığı eğer ortadan kalkarsa e, gözümüzün arkasındaki optik sinirler burada artık uykuya geçmemiz gerektiğini söylüyorlar. Melatonin hormonunu artırıyorlar ve anti-insülin hormonlarını artırarak bizi uykuya hazırlıyorlar. Bir şekilde kaslarımız gevşiyor ve evre bir, evre iki, evre üç dediğimiz bir uyku derinlik fazını oluşturuyoruz ve en sonunda R E M dediğimiz en derin uykuya giriyoruz. Buradaki en önemli şey L E D lambalar güneş ışığını refere ettiği için, aynı dalga boyunda olduğu için aslında gözümüz güneş aydınlık modunda hissedip bizim melatonin salgılanmasını azaltıyor ve buna bağlı olarak da uykunun derinliğinde ve kalitesinde bir bozulma meydana geliyor. Bu da modern zamanların en önemli etkilerinden bir tanesi. Uykuyu sadece sirkadiyen ritmin emanetine bırakmıyor. Aynı zamanda bizim kas yorgunluğunu ölçüp değerlendiren adenozin sistemi üzerinden de bir değerlendirme yapıyor. İşte burada da maalesef eğer kahve tüketimi varsa kafein burada blokaj yaparak uykunun başlatılmasını engelliyor. O zaman bizim için iki tane düşman var uykunun başlatılmasında. Bir tanesi kafein, diğeri ise e, güneş ışığı veya L E D lambalar bizi etkiliyor diyebiliriz. Uyku başladığında ise aslında dört evremiz var. Evre bir, iki, üç dediğimiz non-R E M dediğimiz evreler. Bir de en derin evreyi ifade eden R E M evresidir. R E M evresi tamamen farklı bir evreyken evre bir en hafif evredir. Sadece geçiş evresidir. Evre iki ve üç ise bizim uykunun ana yatağını oluşturmaktadır. İşte bu dönem içerisinde kalbin regülasyonu sağlanıyor. Diğer taraftan hormon salgıları var. Yani karaciğerimizde gün boyunca aldığımız o birikmiş olan enerjinin vücuda salınarak şekerin düzenlenmesi sağlanıyor. Aynı zamanda growth hormon dediğimiz gece büyüme hormonu salgılanıyor ki growth hormon çocukların büyümesindeki ana hormonken erişkinlerde ise vücudun rejenerasyonu ve yenilenmesini sağlayan, yani yaşlanmayı önleyen ana hormon oluşturuyor. Yine bir şekilde vücudun yağ metabolizması, burada kilonun düzenlenmesi ve regülasyonu sağlanıyor.
İşte gece boyunca bizim özellikle non-R E M safhasında kalp ve metabolizmamız dengelenmiş oluyor. R E M evresine geçtiğimiz zaman ise aslında beyne dönmüş oluyoruz. Beyinde özellikle hafıza bölümü, denge bölümü ve psikolojik denge üzerindeki regülasyonu sağlamış oluyoruz. Yani aslında uyku sırasında bizim hem kişiliğimiz ve karakterimiz ve hem toplumsal ilişkilerimiz düzenlenmiş oluyor. Bu çerçevede baktığımız zaman uyku aslında kalbimizi düzenliyor. Uyku hafızamızı düzenliyor. Uyku hormonlarımızı düzenliyor. Yeterince uyumazsak ne olur? O gün içerisinde bile çarpıntı hissedersiniz, unutkanlığı hissedersiniz, dengesiz davranışları, aşırı bağımlılık, aşırı üzülme, aşırı sevinme gibi davranışları hissedersiniz. Aslında çocukta gördüğümüz bu dengesizlik, uykusuz bir toplumun huzursuz bir topluma evrilmesindeki en önemli mekanizmalardan bir tanesini oluşturuyor diyebiliriz. Sağlıklı bir yaşam ve sağlıklı bir toplum için uyku en önemli kaynağımız. Sağlıklı günler dileriz.